Arkadaşlar, W W E Supercard'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi olaylar olaylar. King of the Ring bayağı iyi gidiyor. beş beşte beş yaptık. Çok iyi. Gelecek rakibimiz El Polo Lolo. Tövbe tövbe. İşte o adam. Ee, şey arkadaşlar, Super Rare Fusion yaptım. Ee, Ultra Rare yapacağım. Onun için ama bir tane daha Super Rare kart çekmemiz lazım Exhibition'dan. Ya da bir yerden bulmamız lazım. King of the Ring Reward'ın işte ödülünden falan. Ee, hemen onu göstereyim. Bunlar sezon ikinin kartları. Bunu geç. Sezon ikiyi ben çok beğenmedim. Çok iyi yapamamışlar bence. Evet. Şey yaptık. Super Rare işte Fusion Goldust ama Ultra Rare'e çevirmemiz için e, Ultra Rare Jericho'muz var ama iki tane Super Rare normal lazım. Bizde bir tane var. Onun için sorun yaratıyor. Ee, işte bir tane daha çekmemiz lazım. Hadi başlayalım. Exhibition'la başlayalım yani. Kadro aynı ya. Her zamanki gibi. Çok sevdim yani bunu. Ama şey, e, Kofi yerine Ryback var. Ryback'i full geliştirmemiz lazım ama ben ilk önce Emma'yı geliştiriyorum. Yani bizim o kızı. <clears throat> Yendi. Bunu da biz aldık. İnşallah hemen der. Ah be. Yenildik arkadaşlar bu maç muhtemelen yani. Evet, yenildik. Neden böyle oldu ki? Çünkü şey işte oraya Ryback olsaydı mesela yenmiştik. Öf. Ryback'i full geliştirmem lazım hemen. Çok zor olacak o ama. Paju ile yapalım. Haydi gel Paju. Toughness eksi dokuz. Şu ikisini gönderiyoruz hemen. Oha. Paju bizi yendi muhtemelen. Evet. Speed karizma. Bunda da yenildik. Allah Allah. Uzun zamandır ilk defa böyle oldu ya. Paju da yendi. Seth Rollins. Kısa saçlı hali. Berbat. İnternet. Heh, geldi. Stefano ile yapmak istemiyorum. Bakalım arkadaşlar. E, Fusion kaç tane uncommon ya da common istiyor. Onun için şey koyacağım. Ha, iki tane uncommon istiyor. Common istemiyormuş. Tamam, iyi. Onun için hepsini Emma'ya basabiliriz. İki tane uncommon'ı dışarıda bırakacağız ama. Exhibition'a girelim. Bu değil, bu sezon iki.
Sezon bir. Emo. Train. Boom boom. Kofi'yi basmıyorum, en sevdiğim adam olduğu için. Evet, şunlar bir gitsin. yirmi yedi oldu, çok iyi. Bravo. Uncommon'ları da basalım. Boom boom. Kofi'yi basma. Boom. O ikisi kalsın. Evet, yirmi yedi buçuk. Az kaldı. İki buçuk tane daha atlatmamız lazım. Çok iyi. Şimdi rakibimiz Matesena. Mate Cena ya da her neyse, anlamadım pek. Çünkü profilinde de John Cena vardı. Cena ile alakalı bir şey olabilir. Evet. Hemen geçelim. Power Speed ve yendik. Yendik. Mükemmel. Çok iyi. Bunda yenildik ama maça yeniyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Ve şunu ve şunu çekelim.